Yatırımlara sağlanacak sigorta prim desteğinin işveren hissesinin yine hazinece karşılanacağı belirtilmektedir pakette. Artı kredilerde faiz desteği yine var. Eski pakette de vardı. Bölgelere yapılacak yatırımlar için verilecek faiz desteği TL cinsi kredilerde 3 ile 7 puan arasında, döviz cinsi kredilerde ise 1 ve 2 puan olarak uygulanacaktır. Altıncı olarak yapılan destek yatırım yeri arazi tahsisi sağlanmaktadır. Genel teşvik uygulaması dışındaki diğer teşvikli yatırımların tamamında hazine tarafından yer tahsisi yapılabilecektir. Yedinci olarak gelir vergisi stopaj desteği var. Yine Şanlıurfa'mızın içinde olduğu 6. bölgede yapılan yatırımlar için 10 yıl süreyle çalışanlarla ilgili gelir vergisi stopaj desteği uygulanmaktadır. 8. olarak fabrika inşaatlarında KDV iadesi söz konusudur. Tabi burada yatırımın asgari 500 milyon tutarında olması gerekmektedir. Yeni teşvik yasasının amacı ilimizde ve bölgemizde istihdamı artırmak ve yerli ve yabancı yatırımları ilimize çekmek, bölgemize çekmek amacıyla hükümetimiz tarafından çıkarılmıştır. Teşvik paketinin içerisinde belli başlı yatırım unsurları ve desteklenecek konular detaylı olarak açıklanmıştır. Bunları özetleyecek olursak, teşvik paketinin içerisinde öncelikle yeni makine ve teçhizat alımlarında KDV istisnası var. Ayrıca bu makinelerin yurt dışından alınması neticesinde gümrükte ödenen vergilerde istisnalar var. Bunları işveren ödemeyecek. Ayrıca Doğu ve Güneydoğu'da yapılan yatırımlarda özellikle kurumlar vergisi indirimi var. Ayrıca ilimiz Şanlıurfa teşvik paketinin en avantajlı illerinden biri. Ayrıca teşvik paketinde yeni yatırımlarda istihdam edilecek işçilerde sigorta primi indirimi var. Bu işçilerden ödenen primlerden kesilecek stopajlarda da vergi olarak da işverenlere belli başlı bazı destekler var. Yatırımcılar için yine yatırım yeri tahsisi var. Özellikle genel teşvik uygulaması dışındaki diğer teşvikli yatırımların tamamında hazine tarafından yer tahsisi yapılmaktadır. 6. bölgedeki yatırımlar için 10 yıl süreyle çalışanlarla ilgili gelir vergisi stopajında indirimler var. Ayrıca yatırım yapılacak fabrika binası ve müştemilatı için yapılan inşaatlarda ödenen KDV'ler için KDV iadesi getirilmiştir. Teşvik yasası 6486 sayılı kanun 1 Ocak 2012'den itibaren yürürlüğe girmiştir.
Yeni teşvik yasası sigorta primi açısından öncekine göre daha az avantajlı diyebiliriz. Çünkü önceki kanunda işveren payının %80'ini hazine karşılarken şu an mevcut 5510 sayılı kanun üzerine sadece 6 puan eklendi. Dolayısıyla sigorta prim maliyetleri bir önceki teşvik kanununa göre biraz daha arttı diyebiliriz. Teşvik paketini içerisinde çok çeşitli destek unsurları bulunmaktadır. Şanlıurfa ilimiz teşvik paketinin 6. bölgedeki kısmına girmektedir. 6. bölgede yer alan iller Ağrı, Ardahan, Batman, Bingöl, Bitlis, Diyarbakır, Hakkari, Iğdır, Kars, Mardin, Muş, Siirt, Şanlıurfa, Şırnak ve Van illerimizi kapsamaktadır. Teşvik paketinde yatırımlara sağlanacak destek unsurlarını şöyle sıralayabiliriz. Birincisi, makine ve teçhizat alımlarında KDV istisnası mevcuttur. Eski uygulamalardan farklı olmayan bu destek ile teşvik belgesi kapsamında makine ve teçhizat alımlarında KDV istisnası uygulanmaktadır. İkincisi, ithalatta gümrük muafiyeti. Yurt dışından makine ekipman alımlarında gümrükte ödenen vergilerde muafiyet sağlamaktadır. Bu vergileri işveren ödemeyecektir. Üçüncüsü, kurumlar vergisi indirimi yine var paketin içerisinde. Yapılacak yatırımlara uygulanacak vergi indirim oranları %10 ile %60 arasında değişmektedir. Vergi indirim desteği 2, 3, 4, 5 ve 6. bölgelerde yatırım yapan firmalar için yatırıma katkı oranının belli bir yüzdesine ulaşıncaya kadar desteklenecektir. Yatırıma katkı oranı Şanlıurfa'nın da içerisinde bulunduğu 6. bölgede yatırım yapan firmalar için yatırımın %50'sine ulaşmaktadır. Bu yüzden Şanlıurfa şu an teşvik paketinin en avantajlı bölgesinde bulunmaktadır.